Mehmet abi el salla bakayım. El salla, el salla. Yevmiyeleri yazayım bugün. Tamam, çok gidilemeden mı? Çok yemek gidiler mi?
İzle izle.
Kadir Baba el salla bakayım. Evet be. Kral kral. Bu kadar burada malzemeyi bitirdin ha. Aleykümselam. Ana el salla bakayım.
Oynayayım.
Ağzından maskeyi çıkar da öyle salla. Görsünler seni açık. Bu kadar malzeme kim taşıdı burada?
Götürenle biz de işte o.
Aferin vallahi size.
Vallahi.
Kızarmış tavuğu yiyince çok çalıştılar değil mi?
He?
Kızarmış tavuğu yiyince çok çalıştı.
Yarın kızarmış tavuk etmedi. He.
20 kat gömleğimiz varsa senin de o yemeği oğlum.
Bugün 5 oldu. Bugün 6 oluyor.
Ben yandım o zaman.
6 oluyor bugün.
Hatta bak.
5 mi oluyor? Cuma günü sayma. Cuma günü boğaz sokmaya çalıştım.
Bak ben dinle beni. Cumartesi, Cuma'yı da saymıyoruz, cumartesi de saymıyoruz.
Ha.
Bak, pazartesi 1, salı 2, çarşamba 3, perşembe 4.
Evet. <laughs> Vallahi 6 oluyor. Cuma günü sayma sen.
Kadir abi kendi kendine ele verdin ha. <laughs>
Bugün 6 gün oluyor tam. Ben hesabımı kitabımı bilirim. İstersen 100 milyar.
Dinçer burada.
7 dakikası kaldı.
Bugün girmesin ya, terledi zaten.
He?
Bugün girmesin, terledi zaten.
Üstünü değiştireceğine kadar girsin.
Yarın girer ya, bugün girmesin. Boş çıkınca banyo yapar.
Girmeyecek mi şimdi?
Bugün kalsın.
Allah Allah. Dinçer. Değiştiriyoruz üstü. Şu an uzaklaştın ya ders yapmaya.
Dinçer, el salla bakayım oğlum. Aferin sana be.
Hadi hadi hadi. Hadi sen şey bekliyor. Hadi çabuk. Hadi. Gelmiyor, hiç gelmiyor yani.
İnşallah sadece kırmızı yakalar abi.
Dinçer çık oğlum hadi üzerine hiç terledi zaten hadi çık. Soner Verimli. İzlemeyi biliyorsun kardeşim gelsene çalışmaya. Nasıl?